Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brody oynuyoruz. Brody oyununa taşınan en büyük bir taşınıyoruz. Hız, ee, arkadaşlar iki yıldız gitti. İki lost var. Yani sinirlendim oyuna. Şimdi Brody oynuyoruz artık. Brody'ye taşınıyoruz, oyunumuza kazanacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu videoyu hoşuna gitmiştik. Videoyu beğenin. Bir like atmayı unutmayın. Size çok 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 teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet, karşınızda Melisa var. Melisa var, Freud var. Saber Ormancı. Kaybedeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Kazanacağız. Ama kazanacağız. Brody oynayacağız. Beyinsiz gibi oyun oynamıyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hadi bakayım. İş Brody işmişler.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Erken erkenden hızlı pençe çıkacağım. Tam tam support tank geliyor. Hadi bakayım.
Benliğimizi anılar şekillendirir. Ve biz anıların ta kendisiyiz. Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Oha, Melisa. Melisa yuha bak.
Geri çekil.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Yapamam.
Unutmak içten içe al.
Geride kalıp kasılmaya odaklan.
Erkenden bir Hasin pençesi çıkacağım. Vahşi Savaşı'nın öfkesi çıkacağım. Kritik hasar vereceğiz.
Geride kalıp kasılmaya odaklan. İlk kan. Geri çekil.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruh.
Biz Mobile Legends oynuyoruz. Evet, Mobile Legends oynuyoruz. Yani bu takımları kaybetmeyeceğiz.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Neyse, neyse.
タートル潰すわよ。
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım. Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Neden mutluluk?
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İçten içe affetmektir.
A'dan Z'ye ve oyuna başlamak için böyle A'dan Z'den değil.
Ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz. Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Tinker'ın gelsin ya. Tinker gelsin.
Benliğimizi anılar şekillendirir.
Ulti bas.
Ve biz anıların ta kendisiyiz.
Tinker, ulti, ulti.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor. Ha! Acıyı hatırla.
Düşman katledildi. Seri katil.
Şimdi baş savaşının F ikisi çıktı.
Ha, hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım. Unutulmak sana huzur mu verecek?
Düşman katledildi. Kana susamış.
Sana susamış. Silah
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Önce koridor ittir.
gece var. Gece yok artık.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Kaplumbağaya saldır.
<sighs>
Unutmak içten içe affetmektir.
Düşman katledildi.
Var.
Acıyı hatırla. Sadece acı çekmeye gelmiş ruhlar. Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
タートル潰すわよ。
Şimdi Kaya'ya Kaya'nın elması var.
Bu hiçlik beni tüketiyor.
Seri katil. Ulti hazır değil.
Acıyı hatırla.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Mini haritaya dikkat et.
On bir sıfırda gidiyoruz. God birader.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Düşman katledildi.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz ya bu var ya.
Saldır! Seri katil.
İkinci kanalımın videosu hoş geldin.
Saldır!
Acıyı hatırla.
Ulti.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Saldır! Durdurulamıyor. Kana susamış.
Yedi kılıcı çıkacağım. Bakacağım avcı dairesi çıkacağım. Ucusu kılıcı ve korku çıkartacağım.
Kimse, kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Bu nasıl geldi? İkinci başta çeke, çekmeyeceğiz.
Zafer!
Su verdi, videoyu kapatacağız. E bitti. İkinci baştan normalde çık, çık, çıkmayacağız. Evet arkadaşlar, videoyu hoşuna gitmiştik. Videoyu bir like atmayı unutmayın. Hala abone olursunuz, çok destek olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Bye bye.